Ya aklım evde kaldı ama Ahu çok ısrar etti.
Hayat ne sundu sana?
Gelmesem kırılırdı.
Çıktı mı yoksa biri karşına? Onu da benim gibi bırakır mısın?
Ha, oradalar.
Yoksa hep elinden tutar mısın?
Biraz yanlarına gidelim mi?
Gidelim.
Savaşmayı bıraktım ben. Çünkü sevmeyi bıraktın sen. Hayallerimiz çok fazla, hepsini koyalım bir kenara. Açtım kapılarımı sana, sayfaların kalemi oldun bana. Acılarımın tatlısı, yaralarımın ustası. Büyük darbeler yedim ben. Gerçeği yüzüstü bıraktın sen. Yaptıklarımız çok hata, unutulması zor aslında.
Aa, Mustafa elin kanıyor. Dur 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 peçete tutayım bekle.
İyiyim ben.
Hayır gel peçete tutacağım.
İyiyim dedim.
Gereğini yaptın sen. Beni bırakıp gittin sen. Oh, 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 oh.
Kız bana bak. Sen bunların yanında bayağı 2018 model Miss Turkey'sin ayol. Kız şükufeymiş ya bunların hepsi. Şunlara bak. Ay.
Oo. Ay. Hadi seni kızım. Aa, biz burada böyle kapı ağzına dikilmeye mi geldik? Hadi. Hadi gel. Çıkar şunu çıkar. Dur. Tut kız şunu. Çıkar şu üstünü. Çıkar gel. Şöyle yavru ceylanlar gibi. Gez dolaş. Salın ortalıkta yak şurayı da el alem bir stil, bir tarz görsün kız. Tut şunu. Ha.
Anne kız.
Ha.
Canım. Çok seviyorum kız seni.
Kız ben de seni çok seviyorum da şımarma diye çaktırmıyorum hep. Bana bak arkanı kaşı, dualarını oku şöyle. Git mahvet onları. Ha. Ay maşallah.
Selam. Selam.
Ver kız şunları.
Selam. Çok güzel değil mi parti Yosef?
Benim için Ece'nin olduğu her yer çok güzel Figen.
Bu kadar küçüğünü daha önce hiç görmemiştim. Baksanıza şuna. Soytarı gibi.
Ay kız amelilikte çığır açmış.
Ay tam bir fiyasko.
Acaba o elbiseyle ayakkabılarını kombin etmek nereden geldi aklına? Rezil ettiğinin farkında değil mi kendini Kezo?
Figen'cim biraz dolaşalım mı?
Pardon. Ne alaka? Senle nereyi nasıl dolaşacağım ben? Kimsin sen?
Ben sana yardım etmeye çalışıyorum.
Ben senden yardım istedim mi? Uzak dur ya benden, uzak dur.
Figen. Bak kıyafetlerinle dalga geçiyorlar. Ben seni onlardan uzak tutmak için uğraşıyorum ya.
Kıyafetimle dalga mı geçiyorlar? Kıyafetimle dalga falan geçmiyorlar. Kendine gel. Bunlar kaç para sen biliyor musun? Üstümdekilerin hepsi marka. Annemle hep gittiğimiz bir mağaza var. Caddede. Siz bilmezsiniz. Ya ne zaman yeni koleksiyon gelse önce annemi ararlar. Üstümdeki İtalyan. Ayakkabılarım da Fransız. Anladın mı? Sen beni kıskanıyorsun. Anladın mı? Kıskanıyorsun. Ama artık hasetlenme be bana. Hasetlenme.
Neyini kıskanacağım ya Figen? Ha? Zevksizliğini mi? Şu saçma sapan makyajını mı kıskanacağım? Ucuz saç şeklini mi?
Ya da o Fransız dediğin sakil ayakkabılarını mı kıskanacağım? İtalyan zannettiğin üstündeki paçavrayı mı kıskanacağım Figen?
Gel kız şuraya. Bana bak kız. Senin yemin ediyorum ağzını alır göbek deliğine kadar yırtarım ha. Kime carlıyorsun sen?
Anne!
Bir dakika. Ece Figen'i korumaya çalışıyor. Hepsi bu.
Sen hiç konuşma Rapunzel kılıklı. Aa şu Çiyan'ın elinde böyle fönden yıvışmış bir gudiye dönmüşsün diye sana laf konuşmuyorum. Yoksa senin o saçlarını da tel tel yolmasını da bilirim ha. Sen de benim kızımın kalbini fena kırdın. Sen de lisedesin. Anladın mı? Siz de üniversitede okumakla adam mı oldunuz be? He? İnsan mısınız siz? Alay edince adam mı olunuyor? Bu mu sizin görgünüz? Bu mu sizin insanlığınız? Önce insan olun be, insan olun.
Anne tamam bırak, boş ver.
Ya bırak! Çekil! Çekil şuradan be! Bizim sizin gibi el alemin üstüyle başıyla dalga geçecek lüksümüz olmadı hiç, tamam mı? Biz hep çalıştık be! Eşek gibi çalıştık. Ama ben şu cihazı okutmak için 20 sene el alemin pisini temizledim be! Bak bu kız hala çalışıyor.
Anne yeter, in şuradan artık.
Bırak! Bırak bir kere de ben konuşayım. Ölür müsünüz be, ölür müsünüz? İki gönlünü alsanız, bir kere kalbini kazanmaya çalışsanız, bir kere yüzüne gülseniz, ölür müsünüz be vicdansızlar?
Ya anne in aşağı.
Ya bırak!
Ya anne rezil ediyorsun beni.
Ben seni rezil ediyorum.
Git. Eve git.
Öyle olsun.
Biz de çıkalım mı? Gitmek istiyorum buradan.
Aa, eline ne oldu senin?
Boş ver.
Bu iş böyle bitecek mi yani? Ece ile Yosef mutlu olacaklar. Biz de üzüntümüzden, kahrımızdan sürünecek miyiz? Ece'nin bu yaptığı yanına mı kalacak? Ya Yosef? Bugün herkesin içinde sana kafayı vurmuş. Millet konuşmaya başlamış bile. Ece Mustafa'yı önce boynuzladı, sonra da sevgilisine dövdürttü diyorlar.
Öyle mi?
Herkes seninle dalga geçiyor. Daha ne kadar bu insanların hayatlarımızı mahvetmelerine izin vereceğiz? Ece de, Yosef de yaptıklarının bedelini ödemek zorundalar. Bir şey yapmayacak mısın ya? Ben senin yerinde olsam elimden geleni ardıma koymazdım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.